Başkan günaydın. Saat on. Ben altıda falan kalktım da. Hava çok soğuk, yağmurlu diye geri yattım. Ufaktan açılmış ama dün de böyleydi abi. Öğleden sonra tekrar yağmaya başladı. Fanteziye gerek yok. Bugün de kalıyorum burada. Deniz acayip dalgalı bu arada. Neyse şurada bir elimizi yüzümüzü yıkayalım da kendimize gelelim. Sonra görüşürüz.
Clap.
Abi saat altı. Bu yavrular böyle çadırın etrafından ayrılmıyorlar ya. Gelip böyle dibine yatıyorlar hemen. Çok da rüzgar var. Bir de onların olduğu taraftan bu tarafa doğru esiyor. Şaşkınlar şu arka tarafa da geçmiyorlar. Sabahtan beri böyleyiz başkan. <laughs> Onlar orada yatıyor, ben burada yatıyorum. Bir şey yapıyorlar, o gerdirme iplerini falan dişliyorlar arada bir. Tek sıkıntımız o. Genelde de şu gittikleri taraftaki, arka taraftakini dişliyorlar, ısırıyorlar. Bakalım bakalım. Ya, çıkmışlar dışarıya. Abi çok rüzgar var, dışarı çıkamıyorum ya. Bir mikrofon almam lazım ama ona da karar veremedim. Ne yapacağım, ne alacağım tarzında. Dışarıya çıksam kayıt alamıyorum. İçerideyken hep çadır görüntüsü, sıkılıyorum. Bakacağız bakalım. Neyse buradayım. Çay kahve içiyorum da karnım acıktı ya. Bir şeyler yesem iyi olacak aslında da ne yiyeceğim?
Neyse karar verince görüşürüz bro. Abi saat yediye çeyrek var. Benim de son lavaşım bu. Bakkal, market, fırın da çok uzakta. Gitmeye üşendim. Abi beş tane yumurta haşladım. İkisi burada duruyor. Üçü lavaşın içinde. Bunları da akşam makarna yaparsam domates, soğan falan böyle salata yaparım diye fazladan yaptım. Tencere çok alıyor, nasıl olsa suyu kaynatacağız hesabı. Bunu da tuzladım abi. Sarıp yiyeceğim. Bugünkü menü bu. Başkan saat yedi buçuk. Bunlar buranın bütün böyle <laughs> yerel sakinleri. Neden hepsi buradalar? Çok fazlalar abi. Bak. Nerede? Şuradaki arabayı görüyor musunuz? Arkası açık olanı. Onunla bir abla geldi. Bütün bu hayvancıkların hepsine böyle yem getirdi başkan. Böyle döktü buralara. Bak oraya falan da döktü. Allah razı olsun ya. Bak şu gördüğünüz abla. Şöyle şu tarafta da şey var. Kızım. Bak mescidin burasında da şey var abi. Şöyle bir su, su kabı koymuşlar. Üstünde de köpek ve kediler için su kabı çalmayın diyor. Sokak hayvanları içindir diyor. Ben de kaldığımdan beri her gün su ilave ediyorum. Şurada yani burada orada her yerde şey var. Ne o? Mescit ya zaten buralar. Mescidin içinde çeşmeler var. Dolduruveriyorum abi. İçiyor hayvancıklar. Çok kalabalıklar ya. Çok fazlalar. Hepsi de yeni yavru. Bak bizimkiler burada. Bizimkiler korkuyor ya. Yemiyorlar. Az önce gelmişlerdi şöyle şuradakine. Bu yoktu. Büyük bir köpek hırladı. İkisi birden geri çekildiler. Şimdi köpekler gidince bak yavaş yavaş yiyecekler. Bunları çok sevdim abi. Mazlumu seviyorum ben ya. O ismini unuttum. Salih abi herhalde. O yine her gün et, kemik getirmeye devam ediyor başkan. Sabah yine getirdi. Vallahi Allah razı olsun ya. Yani hakikaten iyi insanlar hala var aga. İyi insanlar hala var. Heh. Oyun oynuyor serseriler. Ne haber? Ne haber? Şu çok oyuncu ya. Dostum sana bir şey yarayacak bir şey yok ki. Vallahi yok.
Ne haber? Gel bakalım. Gel bakalım. Sen çok tatlısın. Aman. Anam. Anam. Ne haber koçum? Sen de gel. Sen de gel. Hemen yatma lan. Hemen yatma lan. Abi alışmışlar kendilerini sevdirmeye. Bak hangisini elini uzatırsan uzat hemen böyle karnını dönüyor. Ne haber koçum? Hayır. Gel kızım gel. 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 Kaçma gel. Doluyor suyun. Bekle. Başkan sularını dolduruyorum ya. Boşalttım içini de. Sizin boyunuz da yetişmez ki oraya tatlım. Nasıl olacak o? Susamış kuzum ya. Size çok yüksek. Bak bura bu. Bak bu leğenler o ablanın elindeydi. O bırakmış herhalde bunları buraya. Çünkü geçen gün biz şurada oturmuştuk. Burada oturmuştuk. Şey yoktu. Bunlar yoktu. Ben de şey aramaya çıktım. Böyle beşlik falan pet şişesi bulursam. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Beşlik pet şişesi bulursam kesecektim şu yavrulara göre de. Sağ olsun abla leğen bırakmış. Su da doldurmuş işlerini. Onda da var su. Yarın sabah bakarız. Tekrar bir daha doldururuz. O büyük olanı da çıkarttım koydum ben oraya. Ya bak şu yavru susuz. Orada su olduğundan da haberi yok. Gel kızım. Gel, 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 gel. Bak hemen yatacak bak. Hemen yatacak. Gel. Gel. Gel tatlım benim. Ay senin kalbinin atışını yerim. Oo ne biçim hızlandı. Korkma gel. Gidiyorsun. Acayip atıyor şu an pır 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 pır. Su için dolanıyor abi. Bu ön tarafa falan geçiyor. Gel bakalım. Acayip atıyor kalbi. <laughs> İçmeyeceğim mi? İbnelik yapma oğlum. Bırak içsin suyunu. Ne haber? Bak hemen bizimki geliyor, görüyor musun? <laughs> Gel. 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 Bak. Bak sinsiye bak sen. Bak sinsiye bak sen. Kızım benim ya. Senin canını yerim. Senin canını yerim. Oğlum ben seni giderken götürürüm yanımda da. <laughs> Benle birlikte aç kalırsın başkan. <laughs> Burada iyi bakıyorlar sana. Ne var? Ne var? Ne var? Serseri. <laughs> Abi hepsi çok seviyor oyun oynamayı. Ne var? Ne var? Bak bizim çadırın, bisikletin bekçileri burada abi. Gel. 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 Bak işte üçü birden geldiler. <laughs> Gel. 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 Ne? Gel. Çok tatlısınız oğlum siz ya. Siz çok tatlısınız siz ya. Gel buraya. Gel. Oğlum sen var ya sen. Beni aç bırakansın sen. Gel buraya. Nereye, nereye gittin? Gel. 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 Arkadan saldırmayın koçum. <laughs> Gel. Başkan olayımız bu. Bunlarla vakit geçiriyorum bak. Evet, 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 evet. Serseri. Seni serseri. Sana da aferin. Hemen geldi bak. Hemen geldi bak. <laughs> Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Evet. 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 Oğlum sen koskoca olmuşsun sen. Büyümüşsün sen. Sen de mi ilgi istiyorsun? Ay kuzum benim. En küçükleri bu ya. En küçükleri, en cana yakınları da bu. Sen de geldin. Sen de mi geldin? Sen de mi geldin? Sen de mi geldin? Sen de mi geldin? Gel, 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 gel. <laughs> Tamam hadi git. Yeter. Hadi git. Git hadi.
<laughs> Oğlum aptal mısınız? Evet. Evet. Çok tatlı bu ikisi ya. İşte bunlar bizim çadırın bekçileri bro. Evet. <laughs> Ay kızım benim ya. Aa, yalama. <laughs> Ellerimi daha yeni yıkadım, yine sevdirdin kendini. <laughs> Oğlum bak çadırın iplerini ısırmayın, keserim ha. Merhaba kızım. Merhaba. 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 Hadi gidelim. Gideyim ben artık, yeter. Üşüdüm. Soğuk hava. Hadi gidiyorum ben. Bay bay. Abi gideyim tekrar ellerimi yıkayayım ya. Bunlarla şey olmayacak. Bunları sevmeye kalktım mı kendilerini sevdiriyorlar. Bak yine çadırın oraya gitti bak. Sabah olmaz onları sevmeye de. <laughs> Oğlum çıkarırsın oradan. Bizim ufaklık geldi çadırın dibine yattı yine ya. Hadi tamam, yatıyorsan seslenmiyorum. Ama bak tırmı, tır, ne o tırnak batırmak yok. Tamam mı? Tırnak batırmak yok çadıra. Hadi yat orada sessizce. Serseri ya. Ne? Tamam kardeşlerini çağırma. Sessizce yat orada. Abi saat biri on geçiyor. Hava çok soğudu da. Yavruların üstüne örttüm şeyi ya. Kaza. Kuzum. Üçü de buradalar. Yat tatlım.
Biz de böyle atletle yatacağız başkan, yapacak bir şey yok. Kazak onların oldu artık. Ne var kuzum? Kabus mu görüyorsun? Ne yapıyorsun tatlım sen ya? Ayaklarını ört serseri.